Herkese merhaba. Gelin bugün hep birlikte imkansızlığın tam ortasında yeşeren o inanılmaz umut hikayesine gidelim, hurma mucizesine. Şöyle bir an hayal edin. Yoğun bir açlık ve artık kemiklerinize kadar işlemiş, ezici bir yorgunluk. İşte her şey, insanın dayanma gücünün tükendiği tam da o noktada başlıyor. Evet, hikayemizin ilk bölümüne, Hendek'teki açlık dönemine gidelim. Bu olay aslında sadece bir savunma hattı kazmak değildi. Çok daha fazlasıydı. Adeta bir inanç ve sabır sınavıydı. Peki o anki koşullar nasıldı, ne kadar zordu? Düşünün, bir şehir kendini korumak için devasa bir hendek kazmaya çalışıyor. Ama bunu yapan insanlar günlerdir açlıktan bitap düşmüş, yorgunluktan perişan, üstüne bir de o dönemde yaygın bir yoksulluk var. Yani bir yerden yardım gelme ihtimali de yok. İşte hikayemiz tam da böylesine bir çaresizliğin göbeğinde başlıyor. İşte bu büyük toplu mücadelenin içinden şimdi küçücük, sıcacık bir ana geçiyoruz. Bir kız çocuğunun o minik hediyesine. Burada kilit bir isimle tanışıyoruz. Amra bint Ravaha. Kendisi bir anne. Hendek'te canla başla çalışan eşi ve kardeşi için küçücük bir kapta bir miktar hurma hazırlıyor. Yani aklınıza büyük bir sofra gelmesin. Bu sadece zor koşullarda ailesine olan sevgisini gösteren samimi bir çaba. Ve annesinin verdiği o hurmalarla küçük kızın yolculuğu başlıyor. Amacı ne? Babası Beşir ve amcası Abdullah'ı bulup onlara bu yemeği ulaştırmak. Hende'ye doğru ilerlerken, ailesini ararken yolu bir anda peygamberle kesişiyor. İşte bu karşılaşma her şeyi ama her şeyi değiştirecek. Tam o sırada peygamber kızı yanına çağırıyor. Kızım buraya gel bakalım. Yanında ne var? Bakın ne kadar basit bir soru değil mi? Ama işte bu basit soru olağanüstü bir olayın fitilini ateşliyor. Kız çocuğu da tüm saflığıyla cevap veriyor, elindekilerin annesinin babası ve amcası için hazırladığı bir avuç hurma olduğunu söylüyor. Niyeti o kadar belli ki, sadece ailesinin karnını doyurmak. Şimdi burası çok ama çok önemli. Kız elindeki hurmaları peygamberin avuçlarına bırakıyor ve miktar o kadar az ki sadece iki avucunu dolduruyor. Bakın bu detayı aklınızda tutun. Bu, mucizenin hemen öncesindeki başlangıç fotoğrafı. Ve işte tam bu an hikayenin kırılma noktası. Üçüncü bölüme geçiyoruz. Peygamberin daveti. O iki kişilik küçücük yemek şimdi bütün bir orduyu doyuracak bir ziyafete dönüşmek üzere. Peygamberin yaptığı şey ise çok basit ama bir o kadar da manidar. Hemen yere bir örtü serilmesini istiyor ve o bir avuç hurmayı örtünün üzerine serpiştiriyor. Sanki birazdan olacak büyük olayın hazırlığı gibi. Ve sonra o inanılmaz davet geliyor. Hendekteki herkesi yemeğe çağırın. Durup bir düşünelim. Bir avuç hurma ve açlıktan kırılan koskoca bir ordu. Bu nasıl olacak?
İşte geldik hikayenin zirve noktasına, yani mucizenin ta kendisine. Dördüncü bölüm, çoğalan hurmalar. O küçücük hediye şimdi herkesi doyurmaya yetecek, hatta artacak bile. Peki mucize nasıl gerçekleşiyor? Adım adım bakalım. Önce hendekte kim varsa hepsi çağrılıyor. Sonra herkes gelip o küçücük hurma yığınından yemeye başlıyor ve inanılmaz bir şey oluyor. Herkes ama herkes doyuyor. Ama durun, en akıl almaz kısmı bu değil. Hurmalar azalacağına artıyor, sürekli artıyor. Evet, ilk sonuç bu. Hendekteki bütün insanlar doyuyor. Hani en başta bahsettiğimiz o tüketen açlık vardı ya, işte o açlığın yerini şimdi tam bir tokluk hissi alıyor. Ama olay bununla da bitmiyor. Asıl mucize şu ki, insanlar yedikçe hurmalar eksilmiyor. Tam tersine çoğalıyor. Gözlerinin önünde elle tutulur bir bereket yaşanıyor. Ve zihinlere kazınan son sahne, bütün ordu yiyip doyduktan sonra bile o bir avuç hurma öyle bir çoğalmış ki örtünün kenarlarından dışarı taşıyor. Yani tam anlamıyla gözle görülür taşan bir bereket. Peki tüm bu yaşananlardan bizim bugün almamız gereken ders ne? İşte son bölümümüze geldik, kalıcı bir ders. Bu hikaye aslında sadece bir yemeğin çoğalması olayı değil. Bu samimi bir niyetin, küçücük bir iyiliğin ne kadar devasa sonuçlar doğurabileceğinin canlı kanıtı. Ve gelin bu anlatıyı hepimizin kendine sorabileceği bir soruyla bitirelim. Küçücük bir ikram, ufacık bir yardım nasıl olur da bu kadar büyük bir etki yaratabilir, fazlasıyla yeterli hale gelebilir? Belki de cevap o ikramın miktarında değil, ardındaki niyetin samimiyetinde ve cömertliğin o görünmez gücünde saklıdır. Ne dersiniz? Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.